Selamünaleyküm. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine i20'deyiz. Yine bir videodayız. Gidelim biraz torpil alalım. Ha babamlar. Gidiyorum ben torpil almaya. Gidiyorum torpil almaya. Babamlarla biraz konuştuk arkadaşlar. Cam tavan da açık arkadaşlar. Onu hatta kapatayım. Bir de şimdi ses gelmez. Biraz kapanayım lan. Heh. Kapatayım şimdi size ses gelir. Ama yani arkadaşlar bu makine de bir cilet ya. Burayı da kapatayım. Biraz açık kalsın az. Hava alsın araba. Koltuk oturdu bak. Koltuk anca oturdu ha. Kemeri de sallanayım. Kemeri takalım yerine. Arkadaşlar bunun sesi var ya. Sesi fena ya. Sesine hastayım. Sesi beni benden alıyor ya. Bura biraz kötü. Silahımızı da verelim. Arkadaşlar bir de küçük araba ya. Tabi yine köydeyiz. Köy demeden olmaz zaten belli. Oradan şimdi yola biri çıkmaz. Dedim abi öyle bir torpil alayım ya. Torpil atmak saray arkadaşlar burada. Hem de dedim size video çekeyim. Ev haliyle tabi çıktık. Aman abra tehlike. İnşallah torpil de kalmıştır ya. Yolumuza bakalım. Yol serbest. Bakın şimdi arkadaşlar öyle bir kalkalım. <laughs> İnşallah sesi alıyordur size ya. Jilet ya. Beni benden alıyor arkadaşlar ya. Sesi çok hoş ya.
Bakalım şimdi buradan. İnşallah torpil kalmıştır ya. Hemen geliyorum. Evet, şimdi kemerimizi takalım. Arkadaşlar 3 kutu aldım ha, bu şaka değil bakın. Ha buna bak, 3 kutu. Tabi bizim orada arkadaşlar kimseyi rahatsız etmediği için dağın başında ha öyle atarım yani, çok güzel yankı yapar. Bu sefer ha buradan gidelim. Köprüden geçelim. Ha böyle, ha bura biraz çamur. Yavaş gidelim. Heh, ha böyle, ha böyle. Yavaş yavaş. Hatta burada basalım mı? <laughs> Tam bir şey ya. Tam bir şey makinesi, ses makinesi ya. Arkadaşlar ses çok hoş ya. Bakın hatta burada bir de bir şey yapayım. Ama burada şimdi millet var, rahatsız olmasın. Ha burada güzel bir kalkalım. Şu koydum mesela bir bakın kesiye bakın. <laughs> Ya arkadaşlar deli bir şey ya. Tam bir uçuş makinesi ya. Şöyle sakin sakin. Verelim ayarını. Ya çok bir de arkadaşlar kutu gibi bakın ha buraya sığdı mesela. <laughs> Buraya normalde öyle iki şey getiremiyorsun, iki tekeri hafif aşağıda kalıyor öyle. Buraya sığdı mesela. Benim navigasyonu da açardık ama bunu kapatalım ya. Özellikle. Heh. Oradan şimdi araba çıkabilir. O yüzden dikkat edelim. Basalım bakayım. Arkadaşlar biliyorsunuz 1.2 motor ama var ya dersin yani 1.3 1.4. Hiç 1.2 gibi gitmiyor ya. 1.2 normalde çok az bir motor ama süper gidiyor ya. Burası biraz kötü.
<laughs> Arkadaşlar ya bildiğiniz gibi değil, süper sesi var ya. Ha, burada biraz kötü. Cam tavanda var mı? Kapatalım onu perdesini de. Perdesi de var arkadaşlar. Kapandı şu an. Şu an biraz karanlık oldu. Mesela buraya iki lan çıkabilir miyiz? İki lan anasını biraz tutarız buranın ya. Oo arkadaşlar 3 bile isteği neredeyse ya. Vallahi hem de tüpteyiz ya. Ah. Arkadaşlar bakın orada size gözüküyordur inşallah. Kedi de burada evlat. Şimdi bunu evin altına çektiğim için babamın arabası burada. Aha babamları gene gördük bak. Gitmemişler herhalde. Dayımla muhabbet ediyorlar. Tabi bak sosyal mesafeyi görüyorsunuz değil mi? İşlem tamam. 3 kutu aldım. Evet ama öyle yavaş yavaş geldik evin önüne. Ya arkadaşlar çok güzel gidiyor ya. Tak durduk. Hemen girelim yerimize aynı şekilde. Geri takalım, kameramız açılsın. Çok Volkswagen gibi kaliteli değil ama güzel kamerası var ya. Ha böyle sığacağız mı? Olsun daha iyi. Arkadaşlar bu arada annem yanımda. Görmüyorsunuz siz ama. Götünü vuruyor mu bunu? Bak bakayım. Çok yakın gelmiyor ama.
Tamam gel.
Az daha kurtarayım ya.
Tamam oğlum, tarladan çıkan ona vuracak.
Az daha böyle girelim. Heh. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Ama böyle bize bir kesti yapayım. Dun dun dun. Tamam alırım ben. Sen rahat ol. Odun çıkacakmış eve bakın arkadaşlar. Köy hayatı. Ama bir kessizimiz daha yok mu? Durun camları açayım. Böyle dinleyin. Dun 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 dun. Evet arkadaşlar. Bu şeyi çözelim. Arkadaşlar bunun var ya güzel bir ses sistemi var. Onu size göstereyim. Bakın bu arada sessiz oluyorum. Arabanın sesini dinleyin.
Bakın araba çalışıyor. Arkadaşlar bir yalıtım var. Motorda bir sessizlik var bakın. Ya bu kadar mı sessiz olur ya? Ha buradan size müzik denedim. Kapatayım bunu da. Parklarımızı kapatayım. Arkadaşlar çok güzel bir müzik sistemi var ha. Video falan da oynatayım. Bakın mesela arkadaşlar. Ha böyle video oynatayım ya bu. Videolu olanları yok mu? Gözleri saralım. Ha böyle işte arkadaşlar şimdi telif yedirmesin bana. Ama çok güzel bir ses sistemi var yani. Ha buradan şeye girelim ya. Basına masına. Böyle çok harika bir bası yok ama mesela tisleri deneyelim.
Haydi bakalım hep beraber canlı canlı.
Arkadaşlar Golvas'ta ben hep denerim. Manyak öteyi ya. Sevdim yani arkadaşlar. Dacia'dan iyi ses sistemi. Güzel yani ama bir Volkswagen kalitesi değil tabii ki. Onu diyeyim size yani. Bir kedinin ses sistemi böyle yarar gider bunu. Tam bunu kapattık. Anahtarımızı çıkardık. Arkadaşlar böyleydi işte ya. Bu lambalar böyle. Ulan nasıl oldu şimdi? Dur bakayım. Kesin açık bırakırım onu. Heh. Şu an tamam. Şu an okey. Ha burada böyle bakın yanay. Bu arabanın genel şeyi mavi yana ışıkları arkadaşlar. Açalım. Torpil şeyi mesela bu, açarım abi ışıkları. Ha bunlar mavi yanay. Mavi ağırlıklı şey var. Ya bu koltuğu bir tık ileri alalım. Heh, normal yani ha böyle çünkü. Benim koltuğum tamam. Arkadaşlar böyle işte ya. Dediğim gibi 3 kutu torpil aldık. Ne sponsorluğundaymışız. Coşkunlar torpil sponsorluğunda 3 kutu torpilimiz. Atarız bunlar. Burada zaten kimse yok. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Sunroofumuzu kapattık. Camlarımızı kapattık. Şimdi aynalarımı kapatayım. Dışarıdan da kapatayım. Burada kapatalım. Bunu. Heh, burayı kapattık. Şunları da kapatalım. Aynalarımız kapalı dursun. Lan koltuk gene yeni oturdu ha. Kıt diye oturuyor. Korkutuyor beni ya. Tamam, aynalarımız da kapalı. Hatta öyle dışına çıkalım bakalım nasıl güzel çekiyor bu. Alalım abi torpilleri. Haydi bakayım arkadaşlar dışına. Evet arkadaşlar işte çıktık. Şimdi hava odunu da üste çıkaracağım ya. Oo, bu evde yüksek. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Köy hayatı. Şimdi aşağılarda hep koronavirüs olaylar falan olduğu için yani merkezlerde. O yüzden biz de buraya geldik. Hatta geçen de gördünüz odun modunu almıştık. Kediden. Şu araba bu şekilde çektik bakalım. Çok sıfır mı girdik ha buraya? Yok la daha varmış ya. Ama buradan şimdi arkadaşlar tarladan inip çıkanlar oluyor ya. O yüzden şey olmaz. Millete zarar etmesin. Yoldan da uzak. Yoldan epey uzak yani. Ha buradan da geçemeyen adam. Yavrum kedi. Aşağıda gösterebilir miyim? Bakın arabayı da geliyor ya. Ulan yaklaştıramayayım. Heh, ha burada arkadaşlar odunların içinde gözükmüyor tam.
Bu araba buraya mı geliyor? Yok. Bak burada babam var abi. Bakayım babama yaklaştıralım. Görüyor musunuz bak. <laughs> İşte böyleydi arkadaşlar ya. Başka bir şey yok yani herhalde. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.